Selam dostlar, Valerio kanalına hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bu videoda Disney İnfinity çekiyorum yine. Bu seferki konseptimiz Toy Story. O çok sevdiğimiz, o kafamızda yer edinen, epik bir şekilde bizi çocukluğumuza götüren düşündüğümüzde o Toy Story dostlar. Oyuncaklar hikayesi yani. Gerçekten çok sevdiğim bir seridir kendisi. Disney penceresinde, konseptinde. Gerçekten Disney'in değerli taşlarından biridir. Ve çok severim. Şimdi ilk Jessica ile başlayacağız. Hemen Jessica ile şöyle takılalım. Bakalım düz vuruşu şöyle. Yine Pixar topunu fırlatıyor sağ tıkıyla. Bu arada buraya da Esrarengiz Kasaba'daki e, Disney Channel'ı anmak açısından Mystery Shack, yani Gizemli Kulübe'yi ekledim dostlar buraya. Gerçekten kapandığı için üzülen bazı dostlarımız var, küçük dostlarımız. Onlara gelsin bu da. Onu yad edelim bari. Dostlar şimdi Bullseye'yi çağıralım hemen. Bullseye'imizi buraya getirmiştim ben şuradan. Burada bir sürü şey yapabiliyoruz zaten, göstermiştim bir önceki videoda. Hemen Bullseye'imize binelim. Genelde Jessica çok severdi Bullseye'ye binmeyi. Hemen Jessica ile rüzgar gibi koş Bullseye diyorum dostlar. Gerçekten çok keyifli bir oyun ve Disney Plus'ın Türkiye'ye gelişini kutlamak açısından, hani eskileri yad etmek açısından. Çünkü Disney çok kaliteli bir firma, çok büyük bir firma ve çok önemli karakterler barındırıyor içinde. Ama ben şunu çok merak ediyorum yani. Disney son zamanlarda böyle kafamıza kazanacak bir seri yapmıyor dostlar yani teknik olarak tam anlamıyla. Genelde hani tek bölümlük seriler hal-, yani seri olmayan filmler halinde devam ediyor. Gerçekten güzel filmler yapıyorlar yine tek bölümlük olsalar dahi. Ama böyle büyük seriler, ne bileyim oyuncaklar hikayesi, arabalar, onun dışında daha birçok seri var. Sevimli canavarlar gibi. Onun dışında aklıma gelmeyen, bakalım şuradan hemen dostlar. Alaaddin keza. Gerçekten çok kaliteli seriler. Bakın Fantas-, Fantastic dörtte diyecektim bir an. İnanılmaz Aile gerçekten çok güzel bir seri ve benim çok takdir ederek izlediğim ve severek izlediğim bir seri. Oyun Bozan Ralph. Yani bunlar bizim kafamıza kazınan seriler dostlar. Şöyle Elsa ile Anna'yı da görüyorsunuz. Gerçekten bunlar kafamıza kazınan ve güzel olan seriler dostlar. Bakın şunlara çoğu kişi yani unutmuştur bile bazılarını. Bunlar o kadar kafada kalıcı seriler değildi bence. Kendi şahsi düşüncem olarak. Ama gerçekten yine de güzel serilerde devamı geliyor bazılarının bazen. Ee, bakalım. Altı süper kahramandan öyle. Yani gerçekten Disney'in güzel serileri var dostlar. Bunlardan en güzellerinden birisi de, birisi de Toy Story'di. Ben çok severek izledim kendisini ve çok kafamda yer edindi o kaya-, karakterleri. Mesela Jessica bu. Küçükken bende oyuncağı da vardı hatta. Gerçekten çok severek onu saklıyordum.
Böyle Bullseye'la gidelim bakalım dostlar. Hemen şuradan bakın dostlar. Videoda bir yer, bir yerde şöyle küçük bir karakter. Bakın. Böyle bir karakter daha e, göstereceğim size. Bir dahaki videonun spoiler olacak. Evet, spoiler'ı aldınız dostlar. Bir dahaki videoda hangi konsepti işleyeceğimize dair. Hemen Jessica'nın dövüş skill'leriyle bakalım. Dövüş skill'lerine bakalım. Burada bir bullseye daha yapmıştım. Onu da Woody için yaptım galiba. Şöyle basalım hemen. O boss geldi dostlar. Yalnız Jessica da bayağı sağlam vuruyor. Hemen Bullseye'yi bilip buradan uzaklaşalım. Rüzgar gibi koş Bullseye diyoruz. Hop. Dostlar Jessica bu şekilde. Hemen şöyle bunu da pataklayalım. Tamamdır. Yani Jessica böyle görmüş olduğunuz gibi. Şuna bir hemen bir Buzz Lightyear kanadı takalım. Yok yok. Temayı bozmayalım. Buna takmayalım. Dostlar şimdi hemen diğer karakterimize geçiş yapıyoruz. Diğer karakterimiz Woody. Cowboy Woody.
Are you ready to head out for another adventure?
Evet, Woody'ye geçiş yaptık. Ayakkabısının altında bakalım Andy yazıyor mu? Yakalayabilecek miyiz? Dostlar Woody de böyle görmüş olduğunuz gibi çok tatlı bir şekilde yapmışlar. Hemen Bullseye'imize binelim. Rüzgar gibi koş. Şu düşmana doğru gidelim dostlar. Gel bakalım buraya. Evet, Woody'nin de yine Jessica'yla aynı neredeyse skill'leri. Ben bunu ne ara yapmıştım ya? Güzel atama. Neyse dostlar. İşte gösterdiğim gibi Woody de bu şekilde. Gerçekten tasarımsal olarak yine benim çok sevdiğim bir karakter. Bakalım başka düşman var mı? Yok şu anlık. Woody'yi de göstermiş oldum dostlar. Şimdi, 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 şimdi. Gelelim benim Toy Story'deki en sevdiğim karaktere. Buzz, Buzz Lightyear dostlar. Buzz Lightyear'ı gerçekten çok seviyorum kendisini.
What do you say we head on out there?
Buzz Lightyear.
Follow me!
Hatta dostlar şöyle bir şey yapalım. Hazır Buzz Lightyear almışken yine bağlantılı olmayacak belki ama şu ambiyansı bir değiştirelim. Buzz Lightyear oynarken ne olsun etrafta?
Hmm. Şöyle teknolojik bir şeyler yapalım. Bu, bu yerden de şurada gördüm. Şunu seçelim. Bakalım nasıl olacak. Yes diyelim. Evet dostlar, Buzz Lightyear'ımıza göre uygun bir hava biraz bulmuş gibiyiz. Evet, Buzz Lightyear'ımız yine aynı diğerleri gibi. Hatta şöyle bir şey yapalım. Buzz Lightyear'ın şeyi vardı dostlar burada. Araçlardan. Evet, bunu da çağıralım. Gerçi ben buna hiç bindiğini görmemiştim ama. Evet. Bayağı iyi ama dostlar, değil mi? Ben çok seviyorum ya kendisini. Ne alakasız? Gel bakalım, droidler geldi dostlar. Droidler geldi, ortalık karıştı. Oyun içinde de bu arada bayağı bir şey açıyorsunuz dostlar böyle bunları vurarak. Ee, şimdi gerçek bir Buzz Lightyear yapalım bunu. Şimdi böyle uçamıyor dostlar kendiliğinden. Hemen ona bir tools ekleyelim ve sonsuzluk ve ötesine diyoruz dostlar. Buzz Lightyear'ımızla. Bu arada Buzz'ın yeni bir filmi çıkıyordu. Disney Plus Türkiye'ye geldiğinde herhalde o filmi de şey yaparlar, eklerler herhalde Disney Plus'a. Tam emin değilim ama Buzz'ın insan versiyonunun bir filmi çıkıyor. Oyuncak değil bu sefer. İsmi Buzz diye direkt. Ee, gerçekten ona hype'lanıyorum şu anda. Beklentim yüksek ondan. Bu şekilde dostlar. Önce şu, biraz dövelim şunları. Bakın Buzz'ın roketiyle üstünden geçince direkt ölüyor. Dostlar bir sonraki bölümünde spoilerını verdim bu arada ben size. Orada ufak trik olarak yakaladıysanız. Şuradan yine Jessica'yı elimize alalım bakalım alacak mı? <laughs> Çok tatlı değil mi ama sesi? <laughs> Fırlatıyoruz. Ama çok tatlı, ona vurmayalım ya. Gel sen. Evet, birini kurtarıyoruz dostlar. Dostlar Buzz'la bu şekilde yerden başladığınız zaman böyle fazla uçmuyor gibi gözüküyor. Ama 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 şöyle bir şey yapsam olmuyor mu? Evet, biraz daha havadaymış sanırım. Hop, onu da bıraktık. Bu şekilde dostlar Buzz. Şurada bug'a girmiş, şunu kurtaralım, kurtaralım. Bileğindeki lazeri kullanamıyoruz bu arada ya. O kötü olmuş. Keşke.
Unbelievable! I feel better than ever.
Muhtemelen kullanabileceğiz. Ah.
Nice work, my friend.
Bakalım. Ee, Dostlar muhtemelen Buzz'ın şeyini kullanabileceğiz. Yo, onu kullanamayız. Kullanamasak bile özel bir şey vardır ya illaki, değil mi? Bakalım. Terminalleri hacklemekle alakalı bir şeyden bahsediyor. Ha. Buzz'ın özel skill'leri bunlar. Tamam, ben şununla başlayayım mesela. Level birde bunu alalım. Hemen şuradan. Bunun sesini duyuyorsunuz değil mi dostlar? Manyak bir ses. Yani güzel. Dostlar, devamı gelecek Disney seri-, serimizin. Disney Plus da gerçekten Türkiye'ye geldiği için çok mutluyum. Geliyor yani. Tam gelmedi şu an. Haziran'da diyebiliyorum. Haziran'ın he-, on dördü falandı galiba. Yine siz bakarsınız. Ee, yani gelecek ve ben buna çok hype'lanıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ee, farklı videolarda görüşmek üzere. Devamı çekilecek bu serinin. Spoiler'ı ben size verdim orada. Şurada Alaaddin'in düşmanlarından biri var. Şunu bir yok edelim. Böyle. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler dostlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yine Disney karakterleriyle seriler gelecek. Ve etraftaki şeyler de değiştirilecek dostlar. Çok güzel şeyler olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.